Merhabalar, Üretken Tasarım Eğitim serisinde bu dersimizde inceleyeceğimiz konular Generative Design'in kullanım alanları ve geleceği. Bunlar hakkında aslında Artificial Intelligence dediğimiz yapay zeka üzerinden birçok makaleler yayınlanmakta ve Generative Design ile direkt ilişkilendirilmekte. O yüzden Generative Design konusunu, üretken tasarımı bu makaleler üzerinden hem yapay zekanın algoritmaları hem de Generative Design ile üretim alanında, üretim sektöründe hangi sektörler etkileniyor ve şu an bazı şirketler Generative Design'ı kullanarak tasarımlarını çok daha farklı bir noktaya taşıyıp üretim noktasına geçmişlerdir. Bunların örneklerini inceleyerek biz kendi fikirlerimizi nasıl Generative Design'la adapte edebiliriz, onunla nasıl üretebiliriz? Bunlar üzerine aslında biraz bilgi paylaşımı, fikir paylaşımı yapmak istiyorum. Dilerseniz çalışmaları örneklendirelim. Şimdi farklı farklı aslında sektörler var. Yani havacılık sektöründen mimarlığa Generative Design dediğimizde birçok kullanım alanı olarak Generative Design'ı çalışma sektörlerinde görmekteyiz. Otomotiv örneği üzerinde aslında General Motors'un yaptığı örneği vermiştik. Ama tekrar bahsetmek gerekirse nasıl otomotiv üzerinde bu çalışmalar gerçekleştiriliyor? Örneğin en basitinden komponentlerin ağırlık azaltması ile tek parça haline dönüştürülmesi. Normalde e, farklı üretim teknikleriyle sekiz parça dokuz parça olan komponentler hem montaj için çok uzun zaman harcanıyor hem üretim için farklı bir mesai harcanıyor. Ama bunları üretim yöntemini de değiştirerek katmanlı imalat teknolojisinden faydalanıp tek bir parça haline getirebiliyoruz. Sadece tabii ki de katmanlı imalat değil, e, geleneksel yöntemlerle de bunu oluşturabiliyoruz ve Generative Design'da zaten örneğimizde de bunu gerçekleştirdik. Manufacture kısmında bunu değiştirebiliyorduk. Biz nasıl bir üretim yöntemi istiyorsak ona uygun aslında algoritmayı çalıştırabiliyoruz. Havacılık sektöründe aynı şekilde ağırlığın azaltılması o kadar önemli ki hem çevre dostu yakıt tüketimini azaltmak için, çevre dostu olması için hem de maliyetlerin azaltılması. Yani biz ağırlığımızı azalttığımızda direkt yakıt tüketiminde bir alçalma olacak. Ve bu da hem performansın artmasını sağlıyor hem de aynı zamanda maliyetin düşmesini sağlıyor. O yüzden havacılık sektörü bu noktada çok önemli. Ve sadece havacılık değil, hızın önemli olduğu, örneğin motor sporları için motor e, üretiminde, motor tasarımında ağırlığın azaltılması veya e, yarış arabaları için, formül araçları için ağırlığın azaltılması o kadar önemli ki hem hız kazanmak için hem de aynı zamanda yakıt tüketimini azaltmak için. Tüketim ürünlerinde de aynı şekilde inovasyonu, verimliliği arttıran ve süreci geliştiren üretilebilir katı modeller tasarlanabiliyor. Bu noktada üretilebilir olması aslında Generative Design'ın farklı olmasını sağlıyor. Biz normalde tasarımları birçok farklı yere, birçok e, farklı tasarımcıya aslında yaptırabiliriz. Ama o tasarımın üretilebilir olması ve üretme yöntemini de bizim seçmemiz aslında büyük fark yaratıyor. Mimarlık ve inşaat sektöründe de çok önemli e, gelişmeler oluyor. Özellikle Generative Design konusunda. Eğer bir Revit kullanıcısıysanız e, Generative Design'ın Revit üzerinde de kullanılabildiğini görmüşsünüzdür. Sektör içerisinde tüm tasarım süreçlerine hedef ve kısıtlamaları göz önünde tutarak destek olan bir yenilikçi yaklaşım diye tanımlıyoruz aslında üretken tasarım. Çünkü sadece bir binanın tasarımında o kadar çok parametre var ki o düzeni sağlayabilmek için o konstrüksiyonları oluşturup e, bir düzen içerisinde onu tasarlayabilmemiz için ve malzeme kullanımı, yürüme yollarının düzenlenmesi, güneş güneş ışığını nereden alacağının belirlenmesi, bütün bu parametreleri normalde bir mimarın e, düşünerek tasarlaması gerekir. Ama Generative Design'la Design'dan faydalanarak aslında birçok seçenek arasında seçim yapıp optimum bir sonucu oluşturuyor aslında tasarımcı artık. Yani bunu e, geleceğimizi o kadar etkiliyor ki şu andan itibaren bazı fabrikalar bu şekilde üretken tasarımla üretilmeye başlandı. Sadece fabrikalar değil, örneğin bir konferans alanı tasarlanacak ve her konferansta farklı bir çalışma düzeni, farklı bir yürüme yolu düzeni oluşturuluyor. Tüm bunlar için aslında Generative Design kullanılıyor. Endüstriyel makinalarda ve ürünlerde de aynı zamanda üretilebilir tasarımlar için inovatif çözümler sunduğunu biliyoruz. Yapı ürünlerinde de endüstriyel yapı ürünleri tedarikçileri karmaşık montajların üretken tasarım ile tüm süreç, süreçlerini basitli, basitleştirebileceğini kanıtlıyor. Aslında bunun örnekleri de birçok kez görmüş bulunuyoruz. Peki otomotiv üzerine biraz daha e, yoğunlaştığımızda şu örneği hatırlıyorsunuzdur. Zaten General Motors'un e, üretken tasarım ile sekiz komponentten, sekiz farklı komponentten bir emniyet kemeri e, takma bölgesini tutucuyu tek bir parça haline getiriyor. Ve bu halde e, ağırlık azaltması aynı zamanda da mukavemetsel olarak stres altında daha kuvvetli bir parça oluşturuyor. Bunların tabii malzemesinin seçimleri, e, geometrilerin belirlenmesi, tüm süreçler Generative Design ile alakalı. Ama benim burada anlatmak istediğim her sektörün içerisine aslında adapte olabiliyor Generative Design. Bunların daha ayrıntılı çözümlerini e, görmek isterseniz sağ altta bulunan Autodesk'in Solutions üzerinden Generative Design çözümlerini inceleyebilirsiniz. Bir başka örnek havacılık sektöründe aynı şekilde e, Airbus'un oluşturduğu normalde kullanımda olan sol tarafta bir kabin duvarı tasarımı var. Bu e, tasarım aslında e, hantal bir tasarım, yani ağırlığı fazla olan altmış beş kilogram ağırlığındaki bir tasarım. Ama Generative Design ile bunu oluşturduğunuzda e, sadece aslında e, malzemeyi, üretim yöntemini ve belli kısımlardan gelecek hem tutmak için constraint'lere hem de üzerine e, yüklenecek ağırlıkları söz konusu olduğunda karşımıza biyonik bir, e, o, o şekilde tanımlanıyor. Biyonik bir tasarım ortaya çıkıyor ve bunun iç yapısı da aynı şekilde şu an çok belli olmasa da iç yapısı da boşluklu oluşuyor. Normal koşullarda bunu oluşturmak, e, oluşturmak için topoloji optimizasyonunu kullanırız ve ağırlık azaltarak ilerleriz. Ama bu yapı çok daha e, A, A benzer bir e, tasarım oluşturuyor. Ve ağırlık o kadar azalıyor ki otuz beş kilograma yüzde kırk beşlik bir ağırlık azalması e, söz konusu oluyor. Ve yer değiştirme de normalde yüz sekiz milimetre olurken bu hantal yapıda doksan dokuz milimetreye indirilebiliyor. yüzde sekizlik bir e, azaltma yer değiştirmede oluşturulabiliyor. E, bunları düşündüğümüzde aslında bu kadar e, büyük şirketlerin de Generative Design'a yönlenmesi ve bunun üzerine tasarımlar yapıp kendi çalışmalarında bunu kullanıyor ve üretiyor olmaları aslında Generative Design'in şu an halihazırda çalışmaların içine adapte olduğunu gösteriyor. Ve bu bilgiler size e, çalışmalarınızda da ve projelerinizde de çok fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şu örnek de çok e, hoşuma gidiyor. Çünkü e, Airbus'un motor montaj fabrikası için normalde bir mimari açıdan bir düzen sağlaması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi bu çalışma aslında tamamıyla yürüme yolları, insanların yürüme yolları ve fabrika düzeni için tasarlanmış bir e, oluşturulması gereken bir yapı. Ama bunları tek tek farklı açılardan e, düşünülerek Bütün parametreleri Generative Design'a verdiğimizde bunun farklı farklı oluşabilecek senaryolarını bize veriyor ve bunun tüm alanlarını, en yakın, en optimum, optimum çözümünü Generative Design ile oluşturabiliyoruz. Burada e, sadece üretim açısından maliyetlerin düşmesinden bahsetmiyoruz. Aynı zamanda kişilerin e, çalışma motivasyonunu arttırmak için en kısa yolu giderek işlerini halletmeleri veya gün ışığını en fazla nereden alacaklarsa mimari yapıdan o şekilde tasarlanması ve e, hacim olarak belli bir kıstas içerisinde bunun yapılması gibi birçok farklı parametreyi burada çalıştırarak üretken tasarımla aslında çözümleyebiliyoruz. Bir başka örneği de aslında yakın örnekler mimarlık ve inşaatta da aynı şekilde. Bakın gördüğünüz gibi bir yapı içerisinde iç tasarım düzeni nasıl olacak? Bu e, bütün oluşturulacak, e, belirlenecek parametreler içerisinde nasıl bir optimum çözüm üretebiliriz? Ve e, dediğim gibi Revit kullanıcıları bunun için aslında e, hem Fusion üç yüz altmışın Generative Design modülünü kullanabilir hem de Revit'e geçtiklerinde çok daha rahat bir şekilde geçiş yaparak Generative Design'ı orada çalıştırabilir. E, bu örnek de aslında bir proje rafineri diye e, tanımlandıran Project Refinery Generative Design Beta Software üzerinde Autodesk'in web sitesinden inceleyebileceğiniz bir beta yayını. Yani bu Generative Design çok yeni bir konu ve araştırılması gereken bir konu olduğu için sizler de eğer e, bu konuya ilgi duyuyorsanız hem Autodesk'in bu e, yayınladığı beta çalışmaları irdeleyebilirsiniz. Yazılımsal olarak onlara destek verebilirsiniz veya katı modelleme C A D açısından çalışmalarına destek verebilirsiniz. Onların test etmek istediği çalışmaları kullanabilirsiniz. Eğer e, bazı projeleriniz varsa ve bunları e, hayata geçirmek istiyorsanız e, sunumun sonunda vereceğim iletişim adresleriyle bana da ulaşabilirsiniz ve tasarım tekniğe de aynı şekilde ulaşabilirsiniz. E, bir başka örnek de, bu örneği de çok seviyorum. Endüstriyel ürünler üzerinde e, Adams dört şirketinin Edara Safety diye oluşturduğu bir üretken tasarım projesi. Normalde bu şirket e, omurilik yaralanmaları için sporculara aslında rahatsızlığını azaltmak ve e, sırt koruma yeleği diye tanımlanan o yeleği tasarlamak için çalışmalar yapıyorlar. Ama üretken tasarım ile bu metodu kullanarak çalışmalarını gerçekleştirdiklerinde çok daha hafif bir tasarım ve elde etmek istedikleri o stres üzerinde vücudun ağırlıkları hesaplandığında hangi noktalardan en iyi şekilde destek verilebilir konusu söz konusu olduğunda üret, üretken tasarım bu noktada bir Birçok parametreyi göz önünde bulundurarak optimum bir tasarımı aslında bize sunuyor. Ve bunu siz de kendi projeleriniz için, bakın farklı farklı projeler var üretken tasarımda oluşturulan. Siz de üretken tasarımla yaptığınızda çalışmalarınızın ne kadar hızlanacağını ve projenizin hem zaman açısından hem maliyet açısından hem de üretilebilirlik açısından nasıl çok hızlı bir şekilde sonuca vardığını göreceksinizdir. Ve bunları incelemek isterseniz yine Autodesk'in sitesinde sol altta görünen linki tıklayabilirsiniz. Ben çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Eğer bana ulaşmak isterseniz designwagon at gmail üzerinden bana mail atabilirsiniz ve aynı zamanda tasarım ve teknik üzerinden de iletişim et tasarım ve teknik nokta com ile e-posta üzerinden projelerinizi veya sormak istediğiniz soruları lütfen bizlere yöneltin ve bunları aslında yapmak istediğiniz çalışmalara destek olmak için şahsen ben de elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. E, ve Tasarım ve Teknik kanalı aslında e, internet sitesi üzerinden de farklı haberleri, etkinlikleri dinleyebilirsiniz ve siz de katılım gösterebilirsiniz. Aynı zamanda eğer öğrenciyseniz, üniversite öğrencisiyseniz Autodesk Student Expert ağı için portfolyonuzu geliştirebilirsiniz. Bu çok önemli bir nokta aslında. Kendinizi geliştirmek için ve e, Autodesk'in bu global ağına katılıp çalışmalarınızı bir adım daha öteye taşımak için. Ve ayrıca Udemy üzerinden baştan sona Fusion üç yüz altmış öğren kursuna kayıt olabilirsiniz. Bunun hakkında da bilgi almak için benim YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Orada bazı indirimli kuponlar da paylaşılabiliyor. Ve Design Wagon sayfasını da Instagram üzerinden takip edip LinkedIn üzerinden beni ekleyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir eğitim olmuştur. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.